Selamlar. Bugün beyti kebabı yapacağız. Malzemelerimi hazırladım. Elimde yarım kilogram yarım yağlı kıymam var. Kıymamı ekliyorum. Daha sonra içerisine rendelediğim 2 orta boy soğanımı ekledim. 3 diş sarımsak ve baharatlarını ilave ediyorum. Malzeme listesini aşağıya bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ve tüm malzemelerimi karıştırmaya başlıyorum. Harcımı yoğurdum bu şekilde ve hemen bir tane yufkamı aldım. Yufkamın kenarlarını bu şekilde katlıyorum. Ve yufkamı sürmek için sos hazırlayacağım. 1 su bardağı suya yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Ve bunu karıştırıyorum. Sosuma bu şekilde sürüyorum. Bu el açması tadı verecektir yufkanıza. Ve daha çıtır çıtır olmasını sağlayacaktır. Bu sosu diğer böreklerinize de uygulayabilirsiniz. Hemen kıymamdan alıyorum ve şu şekilde yufkamın kenarlarına koymaya başlıyorum. Yufkamı şu şekilde içe doğru katlıyorum. Çok bastırmadan kenarlarından bu şekilde katlayacağım. Şimdi iki parmak aralıklarla yavaşça kesmeye başlayacağım. Yağladığım borcamıma kestiğim beytlerimi çok sık olmamak şartıyla bu şekilde sıralıyorum. Bir yufkadan bu kadar çıktı. Hemen ikinci yufkaya geçiyorum. Şekil verdikten sonra borcama dizdim. Son hali bu şekilde. Bunu hemen fırına gönderip üzerine sosunu hazırlamaya başlayacağım. Sosu için tavama 1 yemek kaşığı tereyağımı aldım. Tereyağım yanmasın diye üzerine biraz daha yağ ekliyorum. Sıvı yağ. Ve üzerine 1 kaşık biber salçası, 1 kaşık da domates salçası ekleyeceğim. Salçam kavrulduktan sonra bir büyük domates rendesini üzerine ilave ediyorum. Birazcık tuz, biraz kekik ve birazcık da karabiber ekleyeceğim. Domateslerim pişerken üzerine birazcık daha su ekliyorum ve iyice kıvam alana kadar pişmesini sağlayacağım. Sosum bu kıvama ulaştığında altını kapatıyorum.
Beytim fırından çıktı ve servis ettim. Şu şekilde yakından göstereyim. Kıymaları da güzelce pişmiş. Normalde sosu hepsinin üzerine gezdirilir ve sarımsaklı yoğurtla servis edilir. Fakat bu şekilde israf olacağını bildiğim için ben az alıp bu şekilde tabağımda servis ediyorum ve kullanacağım zaman buradan alabilirim. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Umarım sevip beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz şimdilik hoş kalın, hoşça kalın.